Oo, Songül Hanım, bakıyorum girişmişsiniz dolabın üstüne. Aa, Kadir ne yapıyorsun? Sakın dışarı çıkma.
Dışarı çıkmıyorum, içerideyim.
Görecekler, görecek. Kadir sana gelmesin ha.
Bana gelen sana gelsin yar.
Kadir diyeceksin dolabın niye içinden başlamadın da. Kadir ben burayı bekleteceğim, fırının içini halledeyim diyorum ya da beyaz eşyaya mı gireyim?
Şu an şuna bakar mısınız?
Siz verin bana yağ sökücüyü Songül Hanım.
Tamam ben burayı böyle bırakacağım. Bu böyle biraz
Ne demek bırakacağım Songül Hanım?
beklesin böyle.
Kız Songül orada çok bir yağ yok. Kız zırıldam orada, sil de çık.
Ben iniyorum.
Songül bak camlar var, bir sürü cam var Songül hadi.
Mutfaktaki camı silemeyeceğini düşünüyordum. Çünkü ben mutfağımda hiç yağ bırakmayacağım diyerek büyük bir iddia konuştuğu için o yağları gördükten sonra onlarla vakit harcayacağını düşünüyordum.
Çok merak ediyorum. Temizliğe gittiğinizde kaç lira alıyordunuz?
Ya evin gidişatına ya da temizleyeceğim yere göre değişiyor.
Bu evi kaça temizlerdiniz peki?
Bu eve. Yani ben öyle çok bir şey istemiyorum. 200 lira falan.
200 lira mı?
Bu eve. Kız o camlar sadece 200 tutar sen.
Az mı geldi? Kadir benim gittiğim o ev vardı ya.
He.
Ben oraya 200 lira aldım işte. 13. kat, 14. kat var ya.
Tamam da şimdi kaç tane cam sildin?
Kaç tane cam mı sildim?
Yani bir şey diyeceğim.
8'li bir yerde vardı. Bir tane mutfakta vardı.
Hayır şimdi siz temizlikte camların fiyatını ayrı tutmuyor musunuz?
Hayır. Ya ben tutmuyorum. Ben çünkü öyle düşünmüyorum. Sadece harçlığımı çıkarmak için.
Kız sen ne safsın? Mutfak dolaplarına da giriyor musun?
Kadir evet ya. Evet Kadir. Of Kadir ne diyorsun?
200 lira.
Orada var ya nasıl dolap vardı.
Yani beleşe temizlik yaptırmak isteyenler Songül'ü arasınlar.
<laughs> Hayır Kadir herkes arar bak.
Kız sadece camlara millet 150 lira istiyor.
Yani hiç düşünmedim öyle. Ne bileyim.
Bir gün gidiyorsun hem camlara hem mutfak dolaplarına giriyorsun 200 lira alıyorsun.
Sadece harçlığımı çıkarayım diye. Hı.
Aklından zorun var kız batayım seni.
Ben bunun diğerini alabilir miyim? Burada başka bir şeyim yok. Bunlar da tamam. Ne diyorsun? Fırının içini mi halledeyim, beyaz eşyama mı gireyim?
Sana mutfak dolaplarını bitirdin mi?
Yani yok bitirmedim. Orayı bıraktım öyle kalsın.
Bir şey diyeceğim, onlar o kadar yağlı mı ki?
Ya üstünü görmedin mi Kadir? Bir bak. Tutayım mı?
Ver bakayım teli sen bana.
Bir kere de karışma Kadir.
Bir dur, bir dur, bir dur.
Songül Hanım yumuşattı orayı.
Sadece bunu temizleyeyim sonra ona gireyim. Biraz daha.
Songül burası zaten sunta. Üstü şey değil.
Tamam o zaman gireyim mi hemen?
Şöyle bak teli sürt zaten çıkıyor. Aha vur bezi in.
Ya dış sese güvendim. Ne yapayım? İn oradan dedi.
Sen o ne anlamış temizlikten? Sen onu bırak.
İyi tamam hadi giriyorum.
Süren gidiyor süren.
Kadir sizi yanlış yönlendiriyor.
Kız en önemli şey süre.
Bir kere düzenli çalışmıyordu. Nereden başlayacağını bilmiyordu. Ortadan, sağdan ya da soldan. Bir mutfakta sağdan başlanır her zaman. Üstlerden başlanır. O direkt ekmeklik mi bir komodin gibi bir şey var orada. Oradan başlamıştı. Çok saçma.
Kız seni Allah kahretmesin, bütün şeyi saçıma vurdu.
Yemin ederim dış ses çok sürmüş buraya.
Ah canım, kıymetli saçların mahvoldu.
<laughs> Kadir özür dilerim.
Pis yağlı suyla duş aldım resmen.
Vallahi çok koymuş buraya.
Geçen kafana 2 tane damladı diye kıyameti kopardın.
<laughs> Tamam tamam.
Kız Songül yavaş telle.
Burayı böyle alayım o zaman sana hiç gelmesin. Ne yapmışsın dış ses vallahi.
Kızım onun eline yağ sökücü ver, öyle su tabancasıyla oynayan çocuk gibi sıkıyor her yere.
Yemin ediyorum ya.
Hiç o nasıl durulanacak, burası çok köpük oldu herifin umurunda mı?
Kadir buralar çok derin yapmayacağım. Çünkü
Vallahi ne yapıyorsan yap, yap ama ne yapıyorsan yap. Dakikan geçiyor.
sen benden baştan beri ümidini kesmişsin ama hadi.
Ümidimi kesmedim, sana söylüyorum baştan.
Peki.
Kaç kardeşsiniz?
7 kardeşiz.
Maşallah hepsi sağ mı?
Evet çok şükür hepsi sağ.
Peki şu anda kimlerle birlikte yaşıyorsunuz?
Ya ben, annem, kız yani ablam, bir de erkek kardeşim beraber yaşıyoruz. Öbürleri evli.
Peki ya babanız?
Benim babam yok. Benim babam 6 yaşında vefat etti. Teşekkür ederim.
Başın sağ olsun.
Desenize güçlü bir kız çocuğu olmak zorunda kaldınız.
Evet, çocuk yaşından beri.
Çok zor maalesef Songül Hanım.
Kadir şu an kendime yakıştıramadım biliyor musun?
Niye? Neyi?
Bir dolapta bu kadar uğraşmayı. Gerçekten mi?
Ben size oradan aşağı inmeniz gerektiğini söyledim.
Ama Kadir'in sözünü dinlemem lazım çünkü bana daha çok o yardımcı olacaktı ses. Ben sana bezleri sildiremem.
Kız bak şuraya vurduğumda hemen açıldı. Sen o kadar ne uğraştın orada, ben anlamadım ki seni.
<clears throat> Kadir'cim burası çok fazla yağlı, diğer tarafta o kadar yok. <clears throat> O kadar iddialıysa.
Bak sen şimdi çıkan yeri şöyle bir al bezle. Bir gör neresi çıkmış, tekrar sık yağ sökücü bırak o zaman.
Yapacağım. Tamam, okey.
Çıkarabildiğin kısmı bir çıkar, bir görelim neresi çıkmış çıkmamış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.